Bölgesel Amatör Ligi yedinci grupta bugün oynanan on sekizinci hafta müsabakasında Bodrumspor deplasmanda Muğlaspor'u bir sıfır yendi. Bal yedinci grupta yirmi dört puanla yedinci sırada bulunan ev sahibi Muğlaspor'la lider Bodrumspor saat on üç otuzda Muğla Atatürk Stadı'nda karşı karşıya geldi. Karşılaşmanın yirmi beşinci dakikasında Sancak'ın verdiği ara pasında Muğlaspor kalecisiyle karşı karşıya kalan Bodrumspor'un gol ayağı Nedim Burak'ın attığı golle temsilcimiz bir sıfır öne geçti. Müsabakanın ikinci yarısında gol sesi çıkmayınca Bodrumspor maçı bir sıfır kazanarak şampiyonluk yolunda çok önemli bir üç puan daha elde etti. Centilmence geçen karşılaşmada maç sonuna kadar oyun disiplinini elden bırakmayan Bodrumspor, karşılaşma sonunda gülen taraf oldu. Lider Bodrumspor'un yakın takipçisi olan Kızılcabölükspor ise Sarayköy Spor deplasmanında golsüz berabere kaldı. Bu skorlarla Bodrumspor en yakın takipçisi Kızılcabölükspor'la arasındaki puan farkını üçe çıkarmış oldu.